Mescid-i Nebevi'den bayram gecesinden herkese iyi geceler diliyorum. Mescid-i Nebi ve çevresi bayrama hazırlanıyor. İçeride büyük bir temizlik var. Bir aydır Ramazan iftarlarından dolayı sofralar kuruldu. Sık sık halılar süpürüldü, temizlendi ama yine de yenilen ekmek ve simitlerden kalan parçalar vardı. Büyük bir temizlik çalışması var içeride. Aynı şekilde de bahçede yoğunluk gitgide artıyor. Selamlama girişleri açık, daha az yoğunluk var çünkü insan sayısı az ama şu anda da mescide yatsı namazından sonra ayrılan gruplar yavaş yavaş gelmeye başladılar ve mescitte kendilerine uygun bir yeri edinmeye başladılar. İçeride namaz kılmak isteyenler içeride uygun yerlere geçerken bahçede namaz kılmak isteyenler ise bahçede kalıp vakitlerini geçirecekler sabaha kadar. Açık alanlarda temizlik yapıldığı için şu anda elektrikli araçlarla bütün bahçe baştan başa temizleniyor, yıkanıp süpürülüyor. Nasıl insanlar evlerini, kendilerini bayrama hazırlıyorlarsa Mescid-i Nebevi de kendisini bayrama hazırlıyor. Aynı şey tahmin ediyorum Mekke'de de vardır. Eski mescit bölümünde girişler açık. İnsanlar orada namaz kılabilmek için oraya giriyorlar. Şöyle bir bakalım, varsa müsait bir şekilde oraya gireriz, yoksa kumluk denilen bölgeye geçiş yapıp orada bayram namazını bekleyeceğiz. Ama burası çok önceden dolmuştur. Boşluk olacağını zannetmiyorum. Girenler de zaten geri çıkıyor. Kalabalıktan dolayı dolmuş gözüküyor içerisi. Şöyle bir göz atıp geri çıkalım. O zaten giren de o şekilde yapıyor. Bu bölge önemli bir yer olduğu için, eski mescit bölümünün içinde barındırdığı için insanlar gelmiş erkenden yer kapmışlar. Mescidin hali bu şekilde. Evet, buradan gerisin geriye çıkalım. İşimize bakalım. Yoksa diğer yerlerde de yerimizi kaybedebiliriz. Yani şu an mescidin içi tamamen neredeyse boş durumda. Görüntülerden de göreceksiniz. Çünkü her tarafı çevirmişler. Halılar süpürülüyor hizmetliler tarafından. Bir yandan da işte evlerinde bayrama hazırlanıp gelenler mescide giriş yapıyorlar.
Burası kumluk bölgesi. Bu eski mescit bölümünün arka tarafı. Şöyle imamın arkasına gelecek bir şekilde, mihrabın arkasına gelecek bir şekilde bir yere de kendimize saf tutalım inşallah. Bu arada teheccüd namazları bittiği için herkes kendi burada ibadetini yapıyor. Bu gece ibadetle geçirmek için çabalıyorlar. Bir yandan da cemaatle namaz kılanlar var. Bu ülkede cemaatle namaz kılmaya ne kadar çok değer verildiğini sizlere defalarca söyledim. Bireysel namaz kılmak neredeyse son derece az, özellikle vakit namazları açısından. Evet, az önce buralar boştu ama buralarda da hızlı bir şekilde dolmuş. Şuralarda kendimize uygun bir yer bulup oturalım istiyorum. Tabii önceden gelenler de herkes kendine yer ayırmış, arkadaşına da yer ayırmış. Böyle de bir durum söz konusu. Bakalım biz de şöyle aralarda bir boşluk bulmaya çalışacağız. Bir yer edinmeye çalışacağız.
هو هذا؟
Ha?
فين
كم؟ كم نفر؟ Tamam. اثنين رم. أنا في اثنين شخص. كله مكان فارغ.
ولا في احنا فينا.
ها؟ Evet. Herkes dediğim gibi bir yer ayırmış. Ben de şuraya şöylece durayım. Kendime bir yer edinmiş olayım inşallah. Bir yandan da çekimlerime devam edeyim. Elime gimbal'ı almadım çünkü bu bölgede polisler çok hassas davranıyorlar gimbal'a karşı. Akşam çekim yaptığım videoların birinde gimbal'ı kapatmamı istedi. Hatta sert bir şekilde aldı. Daha sonra otele götür bunu, çantanda kalsın diyerek sırt çantamı açıp kendisi içine koydu.
İşte kumluk bölgesi bu şekilde, bakın kumluk bölgesinde 6 tane şemsiye var. Burası eski mescit bölümüne en yakın nokta olduğu için genelde insanlar tarafından tercih ediliyor. Ön bölümde boşluk bulanlar ön bölümlere geçiyorlar. Ön bölümde boşluk bulamayanlar ise arkalarda kendilerine bir yer seçip burada namaz kılmayı tercih ediyorlar. Mescidin en önce dolan bölümü bu bölüm. Şöyle kamerayı biraz daha geniş açıya alırsam zannedersem daha geniş açıdan görme imkanına kavuşuruz. Evet, temizlik de bir yandan devam ediyor. Tabii ki insanlar da geldikçe temizlik çalışmaları da zorlaşıyor ister istemez. Bir yandan ayakta bekleyenler var. Bir yandan da yoğun bir şekilde mescidin içerisine bayram gecesini burada geçirmek için gelen kardeşlerimiz var. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Nebiyallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Halilallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Nur arşillah. Esselatu vesselamu aleyke ya men şerrefehullah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Rabbim bayramı bizim ve tüm ümmeti Muhammed için hayırlara vesile kılsın. Ramazan'ı ve bayramı bizlere hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. Ümmeti Muhammed'in birliğine ve dirliğine vesile olsun inşallah. İnsanların şu mekanda koşup bir araya geldikleri gibi ümmet Muhammed'de inşallah bir araya gelir ve sıkıntılarını birlikte çözüp dünyaya karşı güçlü ve kuvvetli duruş sergilerler. İçlerinde sıkıntı içerisinde olan, zulüm altında olan Filistin'deki, Doğu Türkistan'daki, Suriye'deki, Myanmar'daki ve dünyanın dört bir yanındaki sıkıntı içerisinde olan kardeşlerin de sıkıntılarına kol kanat germe arzusu içerisinde olurlar. Cılız açıklamalardan uzak durup birliğe ve beraberliğe bir adım atmış olurlar. Bütün dualarımız bu yönde. Müminler ancak kardeştirler. Ayet-i Kerime Hucurat Suresindeki.
Maalesef bugün her zaman söylüyorum, biz bunun gereklerini yerine getiremiyoruz. Fertler olarak, ülkeler olarak Müslümanlar her ne kadar hepsi bir Allah'a inansalar da maalesef aynı dava uğrunda çarpışmıyorlar. Renkleri ve dilleri onların bir araya gelmesini engelliyor. İslam alemi adeta başsız kalmış gibi bir o yana bir bu yana savruluyor ve kendilerine yapılan saldırılara karşı da cılız açıklamalar arkasından geliyor. İnşallah bunlar yok olur gider. Bütün dualarımız bu yönde. Bütün Ramazan boyunca da dualarımızı bu yönde yaptık. Çünkü baktığımız zaman sadece İslam dünyasında, İslam beldelerinde, İslam ülkelerinde halklar arasında kan ve gözyaşı var. Diğer ülkeler bizi kullanarak kendi lükslerini ve refahını sağlıyorlar. Ve bunu da kaybetmemek için İslam ülkelerinde her türlü provokasyonu, fitneyi ve fesadı destekliyorlar. Müslümanlara Rabbim uyanış vesilesi kılsın inşallah bayramı. Müslümanlara kimin dost, kimin düşman olacağını anlayacak bir firaset versin hepimize. Ümmet-i Muhammed'in öksüz ve yetimlerine sahip çıkma noktasında, onların kalplerini kırmama noktasında, onların sıkıntılarına, problemlerine çözüm olma noktasında bir ve beraber hareket etmeyi hepimize Rabbim nasip eylesin. Bizim ailelerimize huzur, saadet ihsan eylesin. Ülkemizi ve milletimizi her türlü tehlikelerden, fitnelerden, fesatlardan korusun, kollasın, muhafaza eylesin inşallah. Ülkemizde de, İslam aleminde de sıkıntı içerisinde olan tüm kardeşlerimize Rabbim kolaylıklar ihsan eylesin, kolaylaştırsın, zorlaştırmasın, razı olduğu kullar zümresine hepimizi dahil eylesin inşallah. Bizim tek arzumuz onun rızasını kazanmak, onun katında iyi bir kul olabilmek. Sevgili Habibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ümmet olabilmek. Bütün arzumuz, gayretimiz bu ve bütün bu ikisine yapılan bağlılık ve itaat sonucunda da cenneti arzu ediyoruz. Rabbimiz cennette bizi nimetleriyle ödüllendireceğini arzu ediyoruz. Rabbim cennetle müjdelediği kullardan eylesin hepimizi. Peygamber Efendimizin Livaül Hamd sancağı altında Havz-ı Kebir'in etrafında topladığı kullar zümresine dahil eylesin. Sınavlar yaklaşıyor. Lise döneminde olsun, üniversite döneminde olsun, üniversite sonrası döneminde olsun.
Evlatlarımızın, kardeşlerimizin, arkadaşlarımızın gireceği sınavlarda Rabbim hem kendileri hem de aileler için hayırlı kapılar açsın inşallah evlatlarımıza ve kardeşlerimize. Allah'ım zihin açıklığı versin. Sınavlar onlar açısından kolay eylesin. Tabii ki öncelikle kendi gayretleri, onlar üzerine düşeni yapacak. Bizler de onlar hakkında hayır dua etmeye devam edeceğiz. Bütün dileğimiz, arzumuz Rabbimizin bize güzel, hayırlı ve bereketli kapılar açması. Ondan dolayı da hep diyoruz ki Rabbim hayırları fetheyleyip üzerimizden şerleri defeylesin. Hallerimizi iyi ve güzel eylesin. Evlatlarımıza hayırlı, bereketli ömürler ihsan eylesin. Aynı şekilde bizlere de hayırlı, bereketli ve rızasına uygun bir yaşam nasip eylesin. Bizlere hayırlı evlat, hayırlı eş, hayırlı komşu, hayırlı arkadaş ihsan eylesin. Bizleri cimrilikten, kötülükten, kötü insanların şerrinden, vesvese verenlerin şerrinden korusun, muhafaza eylesin. Razı olduğu, rızasına erdirdiği kullar zümresine bizleri dahil eylesin. Cimrilikten, saçıp savurmaktan Allah'a sığınırız. Açgözlülükten Allah'a sığınırız. Bizi az ile yetinebilmeyi, kanaatkar olmayı ve kendisine şükredenlerden olmayı nasip eylesin. Amellerimizi makbul eylesin. Bizlere salih ve salih ameller yapmayı cümlemize nasip eylesin. Evliliklerimizde bizlere salih ve saliha evlatlar nasip eylesin. Evlenmeyen kardeşlerimize de salih ve saliha eşler nasip eylesin. Onlara da huzurlu, mutlu yuvalar kurmayı cümle ümmeti Muhammed'in evladı gibi onlara da Rabbim nasip eylesin inşallah. Kendi zürriyetlerinden de hayırlı evlatlar nasip eylesin. İçimizden hasta olanlara Rabbim şifalar ihsan eylesin. Onları bir an önce sağlıklarına kavuştursun. Hem ailelerine hem de kendilerine huzur ve saadetler ihsan eylesin inşallah. İçinde bulunduğumuz sıkıntılardan, belalardan da bir an önce kurtulmayı bizlere ve tüm ümmeti Muhammed'e nasip eylesin Rabbim. Tekrar Medine-i Münevvere'den, Resulullah'ın huzurundan hepinize hayırlı bayramlar diliyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler.